Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan ve abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, nasılız bakalım? Dün geçti, yapacak hiçbir şey yok dün için ama bugün ve yarınlar için niyetlerimizi güzel alacağız arkadaşlar. Ne olur niyetler güzel olursa, değil mi? Totem oluşturacağız. Bugün ve yarınları değiştirebilmek, dönüştürebilmek, değil mi? Bizim elimizde aslında. O nedenle Hulusi Kalp ile niyet ettiğimizin her şeyin olumlu olacağını bilmelisiniz arkadaşlarım. Evet, bugünkü açılımda aklımızdaki kişinin bir gündeminde ne var okuyalım arkadaşlarım. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor, değil mi? Öğrenelim. Daha sonra da bu videoya denk gelen arkadaşlarım hemen lütfen saatine baksınlar. Tam bugün, tam bu saatte aklınızdaki kişi gerçekten seni merak ediyor mu diye soracağız arkadaşlar. Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz, hiç fark etmez. Acaba beni merak ediyor mu sıkıntı yaşadığım zaman ya da gerçekten sizin hissettikleriniz karşılıklı mı, değil mi? Çünkü ikili ilişkilerde insanlar birbirini merak etmeli, değil mi? Şimdi onlara bakacağız. Gerçekten merak ediyor mu seni diyeceğiz arkadaşlar. Kolektif bir okumadır biliyorsunuz. Her birinize uyumlanmaz fakat çoğunuza uyumlanacaktır arkadaşlar. Evet, önceliğimiz, önceliğimiz arkadaşlar kişinin hayatında ne oluyor diye bir okuyalım beraber. Daha sonra merak ediyor mu? Bu önemli. Ben de her zaman e, bu konuda arkadaşlar hep düşünüyorum. Gerçekten ikili ilişkilerde merak ediyor mu? Etmeli mi? Etmeli arkadaşlar. İyi de olsanız, kötü de olsanız, değil mi? Hadi bakalım gündemine bakacağız aklımızdaki kişinin. Evet arkadaşlarım, bir odaklanabilir miyiz aklımızdaki kişinin şu an hayatında neler oluyor bakalım. An itibariyle kişinin hayatında ayrı düşmek, arkadaşlar daha çok e, küs, ayrı, dargın, ex partner ama fikirsel ayrılık olarak da olabilir, onu söyleyebilirim ama daha çok ayrılık enerjisi açtı ve şu an kişi içinde bulunduğu durumda hiçbir şey eskisi gibi değil diyor, her şey dönüştü. Zihnimden sürekli geçirdiğim şeyler var ama gururdan ötürü de sustuğum durumlar var diyor arkadaşlar. Şu an içinde bulunduğu durumda kendini iyi hissetmediğini, aslında ayrı düşmenin ona olumsuz etkileri olduğunu fakat gururundan kaynaklı olarak da karşı tarafa bunu söylemediğini ifade ediyor bize. Burada e, diyor ki başarmak istediğim mevzular var ne? Önce bir gururumu yenmem lazım. Biraz egolu bir karakter okuyoruz aklımızdaki kişi. Yani Evet, ayrı düştük, bana da sıkıntı getiriyor bu durum. Bunu söylemekten imtina eden bir aklınızdaki kişi aslında, bunu söyleyebiliriz. Gurur diyor değil mi sürekli? Fakat buradaki detay da şu arkadaşlar, gerçekten bazı şeyleri değiştirip dönüştürebilmek için başarmak istiyorsam ben o zaman bu gururumu geride tutmam lazım diyor kişi arkadaşlar gündeminde. Evet, hadi bakalım devam edeceğiz. Gündem enerjisinde ayrılık enerjisi değil mi? Daha fazla vermişti. Yardım isteyin diyor. Evet, aslında yardıma ihtiyacı olduğunu, çünkü bazı şeyleri ifade edemediğini söyledi. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Ee, ayrı düşmeden önce her şey güzeldi diyor arkadaşlar. Ama şu an için benim hayatımda her şey değişti. Hatta şu an zihnimde, zihnimde geçirdiklerim var. Bana göre, bana göre e, şu an mevcut yerimi terk etmem gerekiyor. Eğer ki ben yardım alırsam, yardım alırsam bakın iyileştirebilirim bu durumu diyor arkadaşlar. Zihin sürekli kurguluyor, bunu söyleyebilirim. Bu kartta gece uyutmaz, gündüz kaldırmaz aslında. Yardıma ihtiyacı olduğunu da kabul ediyor, bunu söyleyelim. Şimdi burada bir gururdan ötürü sustuğum durumlar var demişti arkadaşlar. Bu, bu durumu koruduğu için aslında sıkıntı var. Yani o durumu korumak onun için önemli. Bu nedenle sessiz kalıyorum. Bazen aşkla da e, alakalı konularda da geride durmak zorunda hissediyorum kendimi diyor arkadaşlar. Fakat ümit ediyorum, evet başaracağım, başaracağım diyor arkadaşlar. Her şeyi yoluna sokacağım. Ümidim bu. Bakın gündem enerjisinde aklınızdaki kişinin. Evet, değişmek, <clears throat> gerçekten değişmek, dönüştürmek istemesi de bir anlamda tabii uygulamaya geçer mi değil mi? Onu bilemiyoruz ama böyle bir durumun olduğunu kabul etmesi bile, kabul etmesi bile bir anlamda kendi durumuyla ilgili yanlışlıklarını ve eksikliklerini içsel olarak hissettiği anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım aklımızdaki kişinin gündemine. Çok rahat bir enerji okumuyoruz değil mi? Yani rahat bir enerji okumuyoruz. Nermin Hanım, ben bugün bu haldeyim, mutsuzum, üzgünüm, kırgınım, sıkıntılıyım. Arkadaşlar o da farklı değil. Bunu söyleyeyim ben size. En azından şu an için ankartları farklı değil. İletişime geçmem gereken durumlar var. Olaydaki negatifliği, yani kötü durumları kesinlikle pozitife çevirmek istiyorum hayatımla ilgili. Ve değer, evet değer göstermem gereken biri var. Ve bazen, bazen kendim içinde bulunduğum durumda kendimi değersizleştiriyorum ama bunu karşı tarafa yansıtma şeklim onu değersizleştirmek oluyor diyor arkadaşlar. Şu an için bir durgunluk var.
Sonbaharı yaşıyorum dedi. Çünkü zihninde sürekli bir gelgitler vardı değil mi? Ama sindirmem gereken mevzular neydi? Gurur değil mi? Yanlış yapıyorsam bunları kabul edebilmem lazım. Şu an sonbaharı yaşıyorum. Zihnim iyi değil dedi. Bazı şeyleri kabul etmekte de zorlanan, aslında karşı tarafa ifade etmekten sıkıntı yaşayan ve imtina eden bir enerji. Ama duygusal şu an için bakın ne demişti gündem enerjisine, gururdan ötürü susuyorum demişti değil mi arkadaşlar? Bakın şu an çok fazla duygusal olduğunu söyledi. E, korumaya çalışıyorum içinde bulunduğum durumu e, ama bu durumda beni daha çok e, duygusal yapıyor aslında, ifade etmeye çalıştığım ama etmediğim konular dedi. E, geceyi, dişil enerjiyi, belirsizliği, korkuları, korunmayı, korunma isteğini ve bazı şeyleri artık sonlandırmayı istiyor arkadaşlar kişi. Gururum tamam bir yere kadar ama orada bir bu durumu değiştirmem lazım. Yani gurur bana bir şey katmıyor şu an için dedi arkadaşlar aklınızdaki kişi. Evet, kişinin gündeminde bunlar var arkadaşlarım. Şimdi şurada şu kartlardan alayım dedim. Lila yapıyoruz bugün. Daha çok böyle enerjimiz güzelleşsin değil mi? Yedinci çakra arkadaşlar önemlidir. Yedinci çakra daha sezgisel yaklaşırız ve ilahiyle daha fazla e, böyle alışveriş yapılan bir çakradır. Yukarıya daha temas ilahiye. E, şimdi burada e, kişinin hayatında ne oluyor diye okuduk. Daha çok küs, ayrı, dargın, ex partner verdi. Fakat arkadaşlar birlikte de olabilirsiniz. Burada almanız gereken durum nedir? Fikirsel ayrılık değil mi? Hadi bakalım. Kolektifim, abonelerim, yurt içi, yurt dışı danışanlarım, videoya yeni denk gelen arkadaşlarım. Evet, her biriniz için niyetleri biliyorsunuz Hulusi Kalp ile alıyorum arkadaşlar. Yorumlar önemli, totemler önemli. İlişkiyle alakalı ne olsun istiyorsanız onları yorumlarda görelim. Beğenilerle destekleyin arkadaşlar. Ve denk gelen arkadaşlar mutlaka bu güzel niyet enerjisine dahil olsun değil mi? Abone olmak ücretsiz arkadaşlarım. Bir beğen tuşuna basmak değil mi? Bunlar ücretsiz olan şeyler. O nedenle denk gelenlerin mutlaka abone olmasını rica edeceğim arkadaşlarım. Hadi bakalım. Bu arada odaklanıyoruz. Neydi? Gerçekten, gerçekten seni merak ediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım ne diyecek aklınızdaki kişi? İyi değilim dedi. Biraz önce size şunu söylemiştik değil mi? Dedik ki bakın zihin sürekli kurguluyor. İyi değil. Evet diyor ki şu an için dokuzlu vakitlerdir çok fazla sıkıntı yaşıyorum. Kendimle savaşıyorum. Gece uyumuyorum, sabah uyanmıyorum. Ve şu an için evet elim kolum bağlı.
Bazı şeyleri yapmaya çalışıyorum ama yapamıyorum. Çünkü gündem enerjisinde çok fazla sıkıntım var. Ee, arkadaşlar çok stratejik. Aklınızdaki kişinin arkadaşlar, biraz tarot bilen arkadaşlar varsa kılıç kartları bakın net, kararlı veya kararsızlıkta da net, stratejik. Yani bu kişi şu an için diyor ki özlüyorum ama hareket edemiyorum. Bakın hareket edemiyorum, elim kolum bağlı. Çünkü kendimi iyi hissetmiyorum. Evet, kendimi iyi hissetmiyorum. Bazı kararları düşünüyorum, sorguluyorum. Yine kılıç kartı bakın. İkilemlerdeyim, korkum var, kaygım var diyor arkadaşlar sizinle ilgili. Seninle tamamlanmak istiyorum. Dokuzlu bir vakit bekleyin arkadaşlar. Dokuzlu bir vakit, dokuzlu vakitlerdir sıkıntılı. Bunu söylüyor ama dokuzlu vakitlerde de sizinle e, bir duygusal paylaşım yapmak istiyor aslında arkadaşlar. Sadece kişinin gündemi çok sıkıntılı. Bu kadar e, zaten belliydi değil mi? Fakat özlem konusunda da o kadar çok e, şey yaşıyor ki arkadaşlar. Elim kolum bağlı. Karar veremiyorum. Korkularım var. İkilemlerdeyim, ikilemlerdeyim seninle olmak konusunda. Evet, merak ediyorum. Bakın merak ediyorum ama bunu sana ifade edemiyorum. Neydi gündem enerjisinde gururdan ötürü değil mi? Sustuğum şeyler var diyordu. Kartlar nasıl senkronize halde anlatıyor durumu değil mi arkadaşlar? Devam edelim bakalım seni gerçekten özlüyor mu? Özlüyor. İyi değilim ve bazen direnmek boşuna, boşuna. Yani teslim olmam gerekiyor. Bu özlemi, bu gururu susturmam gerekiyor ki adım atayım. Şu an için kalbimi kapatmış gibi görünüyorum sana. Fakat durum öyle değil. Anahtar aslında bir anlamda sende. Bizim buradaki sorunumuz aslında tartışırken karşılıklı susmamamız. Yani birimiz konuşurken birimiz susmalı diyor arkadaşlar. Ve diyor ki bakın bunu bile özledim. Tartışma enerjilerini bile özlediğini söyledi. İkilemlerde demiştik öfkeli. Kendine de öfkeli arkadaşlar aklınızdaki kişi. Bir ileri bir geri gitmesi ve bazı korku ve kaygılarının olması aslında. Ee, şu an için diyor ki e, böyle sen mi bana haksızlık yaptın yoksa ben mi sana haksızlık yaptım? İçinde bulunduğum durumu çok farkına değilim. Öfkeliyim aslında ama diyorum ki <clears throat> sana mı öfkeliyim, kendime mi öfkeliyim? O nedenle ikilemlerdeyim. Ve şu an için duygusal olarak bir tamamlanmak istiyordu. Siz de bunu bilmiyorsunuz. Aslında sır. Diyor ki seni merak ediyorum. Öfkeleniyorum. Yaptıklarımdan kaynaklı olarak öfkeleniyorum. Fakat, fakat sizinle olmak istediğini söylüyor dokuzlu vakitlerde. Fakat arkadaşlar kişinin Ee, şöyle bir durumu var. Sizin hayatınızda şu an için başka biriyle tamamlanma ihtimaliniz, hayatınıza yeni birini alma ihtimaliniz aslında onu biraz ikilemlerde bırakıyor. Öfkeli durumu da aslında o. Merakın içerisindeki öfke de bu aslında diyebiliriz arkadaşlarım. Evet, devam edelim bakalım. Devam edelim. Evet, hayat enerjim şu an yok. Seni çok merak ediyorum ve hayat enerjim şu an yok. Galiba biraz zamana ihtiyacım var benim bu durumla alakalı bazı şeyler yapabilmek için. Hatta böyle iyi vakit geçirmeye çalıştığını söylüyor dostlarıyla, arkadaşlarıyla. Yani bir ortama giriyorum, ortamlara giriyorum ama derinliklerde kimsenin fark etmediği, bilmediği sürekli sen varsın bende diyor arkadaşlar. Buradaki detay neydi? Başka biriyle olma ihtimalinize karşı diyor ki böyle bir şeyin olmasını istemiyorum ama evren sanki bana bu anlamda merakımı, merakımı e, böyle senin üzerinden çekemiyorum. Hayatında biri olma ihtimalinin yolu açık olmamalı diyor arkadaşlar. Şimdi biraz egolu bir karakter okuyoruz. Ben de şaşırdım son anda kartın bu şeyini. Yani biri e, hayatında sizinle dokuzlu vakitlerdir olmak istiyor. Ama oradaki kaygı da yine birinin biri var mı hayatınızda diye bir merak enerjisi var. Ve diyor ki bakın bu bir sır. Seninle olmak istiyorum ama senin bilmediğin şu şey şu, başkalarıyla olup olmadığını merak ediyorum aslında. Ve bu konuda ışık, yani yolun aydın olmamalı, yani başka biri olmamalı diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi kendince biraz da nasihat verdi değil mi bize? Peki arkadaşlarım, şöyle bir devam edelim bakalım bir sırada seni merak ediyor mu? Evet, e, dokuzlu vakitlerde sıkıntı yaşanmış arkadaşlar ama dörtlü vakitlerde o kadar fazla e, merak enerjisine düşmüş ki dört e, gün, dört hafta, bakın dört hafta, dört ay için ne alırsanız çok fazla e, e, böyle olayın üzerine daha fazla merak enerjisi çalışmış ve diyor ki e, net söylemem gerekirse merakımı gidermem lazım. Evet, çok merak ediyorum, çok merak ediyorum ve kesinlikle bu konuyla alakalı bir iletişime geçeceğim, iletişime geçeceğim. Hatta arkadaşlar bu konuyla ilgili gündem enerjisinde bir başarı kazanacağım demişti ya. Bakın kartlar, bir başarı kazanacağım. Hadi bu da tarottaki başarı kartı değil mi? Burada e, kişi arkadaşlar merak enerjisini giderecek. Yani bununla ilgili kesinlikle bir iletişime geçecek, geçecek. E, merakını gidermek için ne olabilir arkadaşlar? Beklemediğiniz anda açılan bir sosyal medya engeli ya da storylerinize bakmak gibi ya da birilerinden fikir almak gibi. Ama arkadaşlar öyle bir anda denk gelecek ki, öyle bir anda, özellikle iletişim yoksa hiç E, ya da birlikteyseniz de merak enerjisi uyanmıyor onda benimle ilgili diyorsunuz. Hayır, hiç ummadığınız bir anda öyle bir meraka düşecek ki şaşıracaksınız. Hatta onu telafi edebilmek için eyleme geçecek arkadaşlar. Aklınızdaki kişi merak ediyorum demek ne demek? Tabii ki merak ediyor. Arkadaşlar bu kart çok ağır bir karttır. Bakın gece uyutmaz, sabah kaldırmaz. Zihin sürekli kurgular. Hoş bir kart değildir. Tabii ki merak ediyorum dedi. Evet, diyor ki benim hayatımda bir denge gelmeli artık. Çünkü ben kendimi iyi hissetmiyorum ama hesaplaşma vaktini yaklaştığını da biliyorum dedi. Özellikle kaostan kaçmak için geride durduğunu, merak enerjisini kendi çapında e, böyle e, giderdiğini, e, şu an için biraz kaçışı var çünkü özellikle gurur meselesiyle alakalı ama biliyorum hesaplaşma vakti zaten gelecek. Bir zaman kavramı, zaman kavramı arkadaşlar e, diyor ki e, bir bekliyorum aslında, olaylar biraz yatışsın, bir durulsun. Yani ufak ufak değil, birden geleceğim. Birden o merak enerjisini gidereceğim diyor arkadaşlar. Özellikle sadakat konusuyla alakalı. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım lütfen şuraya odaklanın. Aranızdaki durum her neyse, özellikle sadakatsizlikle alakalı bir durumsa bu. Ee, burada çok e, aklınızdaki kişi arkadaşlar kendi yaptıklarını ya da kendi yanlışlarını, hatalarını diyelim, durum bilemiyoruz kolektif. Bir bastırmak için e, size bir manipüle uygulayabilir diyor kartlar. Aniden sizi merak ederken aslında e, ağzınızdan laf almak gibi diyelim ya da e, siz sadakatsizlik yapıyormuşsunuz gibi bir e, durum oluşturabilir sizin üzerinizde. Kartlar özellikle bunu söyledi. Yavuz hırsız değil mi? Ev sahibine e, şey çıkartırmış, e, suçlu çıkartılmış. Aynı böyle bir durum söz konusu olabilir. Çünkü merakı çok fazla üst safhada şu an. Her an bu anlamda sizin yanlış yaptığınızı düşündürebilir size. Bunu özellikle uyarayım arkadaşlarım. Evet, şöyle bir şu anki durumunuz için karşılıklı metaforunuza bakalım mı arkadaşlar? Birbirinize karşı nasıl bir metafordasınız bakalım arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Onun kartı kurbağa, ruhsal bir uyanış halinde. E, aklınızdaki kişi e, diyor ki ben e, galiba yanlışlık yaptım. Bazı şeytani yönlerim, yani bu ilişkiyi e, daha doğrusu yanlışlıkla e, toparlayamadım. Yani yanlış yaptım bu ilişkiye karşı. Bundan kaynaklı olarak galiba sınanıyorum diyor arkadaşlar. Yanlışlık yaptım, hata yaptım. Galiba sınanıyorum. Daha doğrusu şeytana uydum diyor. Orayı söylemeyeyim dedim ama evet, ruhsal bir uyanış halinde ilişkinizle alakalı, bizle alakalı diyebiliriz arkadaşlar. Sizin durumunuz ne? Güneş.
Bu durumu aydınlatıyor aslında sizde. Belirsizlikler netleşiyor. Yöneten olarak direksiyonun başına geçmek gerekiyor. Siz yine bu ilişkiyi yönetmek istiyorsunuz. Çünkü kişi e, biraz yönetilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani yapabilirseniz e, bir, siz daha güçlüsünüz ondan. O açıdan onu söylemek istiyor. Diyor ki evet, bu ilişkinin sorumluluğu da yükü de yine sizin iki elinizde olacak. Yani bu anlamda sağlam karakter sizsiniz. Karşı taraf henüz daha ruhsal bir uyanış halinde diyor kartlar arkadaşlar. Evet, şöyle karşılıklı arkadaşlarım birer kart konuşturayım mı? Bir kart bir kart bakayım ne söyleyeceksiniz birbirinize şu anki enerjilerle diyelim arkadaşlar. Evet, diyor ki aklınızdaki kişi bana bazı hatalar e, yaptığım manipüleci bir karakter arkadaşlar. E, belki de seni hiç affetmeyeceğim bu konularla alakalı ama inan çok özledim. Bakın karşı taraf sadakatle ilgili konularda e, yani veya yanlışlık yaptığı konularıyla alakalı bazı şeyler söylediyseniz diyor ki o konuyla alakalı yine bir manipüle var. Seni hiç affetmeyeceğim ama inan seni çok özledim diyor arkadaşlar kişi. Peki siz ne diyorsunuz? Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız diyorsunuz arkadaşlar. Evet. Ne diyelim? Güzel bir okumaydı diyelim değil mi arkadaşlar? En azından okumayı yaparken kartlar net net karşı tarafla ilgili şeyleri güzel öğrenebiliyoruz. Kartlar senkronize geliyor arkadaşlar. Bazen ne anlatmak isterseniz anlatın, kartlar okutmaz kalır. O nedenle güzel bir okumaydı diyorum arkadaşlarım. Totemleri unutmuyoruz değil mi? Beğeniler önemli, niyetler önemli arkadaşlar. Kişiyle alakalı ne olsun istiyorsunuz? Ama güzel şeylerden bahsedelim olur mu? İlahi adalet derken bile ilahi adalet deyip geri çekileceğiz. Duyan var değil mi? Orada ne söylemek istediğinizi zaten biliyor. Ama orada birbirinize karşı bakıyorum yorumlarda yazıyorsunuz, destekliyorsunuz. Bunlar çoğaldıkça büyüyor arkadaşlar. O nedenle aslında niyet enerjileri ve yorumlar ve beğeniler çoğalsın diyorum arkadaşlar. Bugün böyle bir görsel yapmak istedim. Bakarız bundan sonra müsait oldukça, uygun oldukça arkadaşlar. Ee, belki böyle bu şekilde video atarım ama videolar anlıktır. Şimdi videoyu kapatacağım arkadaşlar. Kapattığım gibi yükleyeceğim. Onu söyleyeyim. Tam bugün tam bu saatte. Aklınızdaki kişi seni merak ediyorum diye okuduk değil mi? Böyle de bir okuma oldu arkadaşlar. Herkes kendi payını düşeni buradan alacak. Kolektif bir okuma. Bireysel bir danışmanlık almak isterseniz arkadaşlar, bireysel danışmanlıklar sizin iyiliğiniz için. Videoyu seyrediyorsunuz. Çok teşekkür ederim dostluğunuz, desteğiniz. Tabii ki ben video atacağım, siz seyredeceksiniz değil mi? Karşılıklı ihtiyaç giderme olarak alın bunu. Alma verme dengesi. Fakat Şimdi kolektif okumalarda e, çoğunuzun enerjisini alıyor okuma. Fakat bireysel okumalarda arkadaşlar birebir kişiyle alakalı neler oluyor, neler yaşayacaksınız, olasılıklarda bunları öğreniyorsunuz. Dolayısıyla hayatınızın yolunu ve yönünü aydınlatabilmek açısından net karar vermek isterseniz danışmanlık sizin için önemli. Evet, almak isterseniz de Shorts videolarında ya da YouTube açıklamalarda arkadaşlar WhatsApp iletişim numaram var. Oradan yazarak bilgi alabilirsiniz. Bir kere de olsa arkadaşlar o danışmanlığı almalısınız. Çünkü belki insanlar yoluna ve yönüne bakıyor. Boşuna beklersiniz arkadaşlar. En azından onu öğrenirsiniz ya da olasılıklarda tekrar var mı, durumlar nedir, onunla ilgili bilgi alacaksınız. Evet, ne diyelim, ne diyelim, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalbiyle niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.